Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Bugün sizlere yine resmi kaynaktan aile.gov.tr'den bilgiler aktaracağım. Arkadaşlar 3 tane konuya değineceğiz. Birincisi aile destek yardımı ile ilgili. Arkadaşlar aile destek yardımı Temmuz'da da hesaplara yatacak. Bir ay geriden geliyor. Haziran ödemesini Temmuz'da alacağız. Temmuz'da diğer sosyal yardımlar arkadaşlar biliyorsunuz asgari ücrete zam geldiğinde diğer SED yardımı olsun, sağlık, şartlı sağlık yardımı olsun bunlara zam gelecek. Fakat şunu ileteyim, aile destek yardımı ile ilgili Temmuz'da en çok sorulan sorulardan biri zamlı mı yatacak diye. Hayır, zamlı yatmayacak. İkincisi de bu çocuk yardımı ve elektrik yardımını alacağız mı diyorsunuz. Evet, Temmuz'da yine bu yardımda alınacak. Arkadaşlar en önemli konulardan biri de vatandaşlık maaşı. Vatandaşlık maaşı ilk duyurulduğunda Derya Yanık biliyorsunuz programa katıldı. İlk Cumhurbaşkanı açıklamıştı. Şunu iletti. Ben onu hızlı bir şekilde ileteceğim. Bu arada vatandaşlık maaşı başladan bakın bakanlığın sosyal yardım programlarımız var. Buraya girdiğinizde resmi olarak tüm yardımları gösteriyor. Buraya ilk eklendiğinde ve detaylar geldiğinde sizlere ilk duyuran, ilk açıklayan yine bizler olacağız. Kesinlikle takipte kalın. Derya Yanık şunu iletti. Vatandaşlık maaşı bir evde eğer kimse çalışmıyorsa öncelikle devlet o kişiye iş bulacak. Asgari ücretle. Eğer çalışacak biri de yoksa o aileye vatandaşlık maaşı verilecek dendi. Ama yeni gelen bakan tarafından herhangi bir açıklamamız şu an yok arkadaşlar. Maaş olacak, yüksek bir meblağ olacak. Bunu ileteyim sizlere. Üçüncü olarak da SED yardımını başlık attım. SED yardımımız arkadaşlar devam edecek. Onda bir değişiklik yok. Yani ailelere vatandaşlık maaşı SED yardımıyla birleştirilir gibi yorumlar yapılıyormuş. Hayır arkadaşlar, SED çok ayrı bir yardım türü. İki tane de hashtag'imiz var. Birincisi aile destek alanlar otomatik vatandaşlık maaşı alsın diye. Hashtag yaparak Twitter, YouTube, Instagram her yere yazabilirsiniz. İlla benim videomun altına değil ama herkes bu hashtag yaparak yorumunu yapsın. İkincisi de arkadaşlar inşallah aile desteğe benzer vatandaşlık maaşının dışında bir yardım türü çıkar. Çünkü vatandaşlık maaşı herkese verilmeyebilir. Ama aile destek güzel bir programdı. Keşke bu da devam etseydi. Vatandaşlık maaşı da alsaydık. Yani kapsamların çoğaltılmasını istiyoruz bizler de. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. İsteklerinizi lütfen sizler de yorum olarak yazarsanız sevinirim. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.